Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, geçenki videomuzda Nissan Vanetta'yı çalıştırdık diye atmıştık. Daha sonra çözemedik arkadaşlar biz. Ee, ortalama bir buçuk iki aydır Nissan Vanetta ile uğraşıyoruz. Uzun bir hikaye oldu bizim için. Arabaya motorumuzu attık. Marşa bastık arkadaşlar. Suyu buradan tahliye etmeye başladı. Daha sonra biz soğutamadık bu aracı. Ee, şöyle bir durum vardı çünkü. iki bin üç yüz Nissan Vanetta'ya iki bin motor uydurduk. Aylarca uğraştık. Çözemedik. Uzun bir hikayesi var arkadaşlar. Şimdi oraları anlatmayayım. Rekteve yaptırdık. Hemen hemen her şeyi yeniledik biz araçta. Fakat çözemedik. Devir daim bir türlü sağlayamadık. En son Japon videoları izlerken iki bin üç yüz motorda şöyle bir geri dönüş hortumu olduğunu gördük. Biz de tornacıya gittik buradan. Bir geri dönüş hortumu aldık. Su bidonuna koyduk. Ve Allah'ın izniyle işimizi çözdük sonunda. Tabi bu süreç bizim için epey zorlu oldu. Yani böyle baş ağrıları oldu neredeyse. Bayağı bir uğraştık. Şimdi size çalıştıracağım. En son halini göstereceğim aracın. Evet, ısıtma bujilerinin sönmesini bekliyoruz. Evet, kibrit gibi çalışıyor. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Termostatımızı taktık. Şu anda sıcaklığı çok güzel düşüyor. İlk defa dün bu olayı çözdükten sonra evimize gidip geldik. Bir sıkıntısı yok. Çok şükür. Yani e, yolun uzamasından dolayı, peteğin önde olmasından dolayı e, havanın alınması gerekiyor. Geri dönüşü almamız gerekiyor yani. Genleşmeden dolayı şu hortum motordan geliyor. Bakın o açtığımız hortumlar. Bu bidon, bidona giriyor. Bu da tekrardan şuraya geliyor hortum. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler dileriz.